Tamam, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Please Don't Touch Anything abi, Allah rızası için bir boka basma ya adlı oyuna başlıyoruz. Seri konusunda emin değilim bakın. Çünkü çerezlik olarak çekeceğim bunu ilk olarak ama isterseniz devamını niye getirmeyelim efendim. Şimdi hey adamım. Adamım. Sanırım adamı siklemiyoruz burada iki tane adamım dediğine göre. Bir banyo yapmalıyım. Birazcık burada bekle. Bekle, bu panel ne için? Yalnızca burada bekle. Hemen döneceğim. Ve hiçbir şey dokunma. Ha işte please don't touch anything abi. Peki ben ne yapacağım tabii ki de. Peki ben ne yapacağım abi? Tabii ki de buna basacağım. Evet, çünkü çok, çok, çok zekiyim. Evet. Bu ne? Bunu mu gösteriyor? Tamam. Ha, tamam. <laughs> Çok basit abi, evet. Dünyanın en basit şeyi. Ha, buraya şey geldi lan. I love mushrooms diye. Mantarları seviyorum. Ne yapacağız? Ha, restart varmış, tamam, okey. Okey. Şimdi. Ne yapalım? Bir de basmayacağım buna ya. Heh. Buraya istiyorum ben. Şimdi ne yapacağız? Neydi burada ya bu? Var bunların bir boku ya. Yok, tamam. Neredeydi ya? Ha, şurası değil mi? Şurası, evet, bak 1 3 2 2 3 1 değil mi? Tamam. Hatırlamışım o kadar, tamam. Yapmayız. Ne yapalım? Sağ mı sol mu? Hangi tarafa yatırsam acaba? Sağ yatır ya. Bu ne? Oo. Garipmiş, tamam. Boş ver bunu. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. O yüzden yapacak bir şeyim yok şimdi.
A few moments later.
Ama bir şey oldu. Tamamen şuraya baktım. Tamamen şuraya baktım yani dedim belki bir şey olur, oldu. Ne? Oo. Bütün mekanı yok etti abi. Güzel. Arcade retro logosu da aldık. Retro logosu diye hatırlıyorum. 1, 3, 2, 2, 3, 1 miydi? Tamam. Şimdi şunu mesela random atsak şöyle mesela. İlla şuna göre miydi ya? Ben salladım bunu tamamen bu arada. Her neyse, sıkıntı yok. Devam edelim biz. Mesela sol yatır anasını satayım. Aha. Şuraya bakmak gerekiyor. Burada bir işlem var ama bunu çözmemi mi istiyor cidden benden? Ne buldum, izlemek. 0 0 izle oldu. Hadi be. 1 1 1 1. Yok, tamam. Daha fazla basalım, ne çıkacak acaba merak ettim. Aha. Buraya başlayacağız bununla. Evet. Aç, aç bakalım. Hay Allah'ım. Grab your hammer. Ha şurada bak 1 2 bir dakika. 1 2 4 3. Yok, yemedi. Ne yapabiliriz ya? Benim kafa gitti şu an mesela. Aa, bir dakika, bir şey gördüm bak. Dur, şu an şuna bakarken gördüm. Grab şu GRBB. Bu şey mi? Şu red green blue olayı mı acaba? Yani green, red, blue, blue. Ne oymuş. Oo, yin yang olduk lan. Şurada da şey geldi. Bir basalım, biraz da basalım. Çekiç. Bekle, biraz daha basalım, belki çöker belki.
Çökerttik lan şaka maka. Bitti, bu kadar mı? Ha, aldım şey error raporunu. Bekle. Bununla burayı kırabilir miyiz acaba? Kır bakayım. Basmalı mıyım? Umarım bir şey olmaz. Bismillah. Geliyor. La. Ne oluyor oğlum? Bu ne lan? Değil mi bu? Ya Allah'ım ya. Ana. Kaynak sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok. Şimdi. Ne yapmak istiyorum ya? Nereye bunu? Dur, hayır dur, ben istemiyorum onu. Hayır bir dakika dur. Lan burada bir şey değil bu. Aha. Aha. Şurada bir yerlerde bir şey var. Heh. Tamam. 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 Ah. Bu ne? Oo, sen bayağı garip bir şeymişsin. Ben bununla uğraşacak mıyım ya? Oğlum benden en üşengeç... Ah! Benden en üşengeç insanların arasındayım lan. Bana böyle bir şey veremezsiniz. <laughs> Abi bununla oturup uğraşacak mıyım ben cidden ya? Dur, şöyle yapabilirim. Ah, yaptım. Vallahi yaptım. Bu muydu yani? Sadece dünyayı ikiye yarmak için mi yaptım ben bunu? Nerede şimdi logom? Ha, buraya gelmiş dünya. <laughs> Dünyayı ikiye ayırmışız. Ne yapalım başka? Başka bir kod deneyelim ya. Dur bakayım. Bak work diyor. Ne yapmaya çalışacağım, dur. Bir şey daha var sanki. Lan hayır bu değil. Yanlış şey yaptık. Bu ne lan? Ne oluyor? Bu ne? Oha. Bu ne? Bu ne oğlum? Aa siktir, bir dakika. Bu ne oğlum? Ya hepsine basacak mıyım cidden ya? Butona vur gibi Allah'ım, bu ne oğlum? Thank you for cooperation. You got the job. Ne oldu oğlum az önce? Yokmuş, tamam, her neyse. Burada bir şey var. Hani belki 1, 3 diyeceğim, yok olmaz. 404 1 şu an tamamen sallıyorum bu arada. Ne yapabilirim abi, şu an kafa gitti bende mesela şu an tamamen. Bununla buna vursam. Vurabilir miyim? Vurabilir miyim? Bu anam bir şey oldu. Ne oluyor? Ne yapacağım? Bu ne lan? Bundan patlatacağım öyle. Ha, bunun kalkanı var lan, dur bakayım. Ben bunu öldürürüm lan çok rahat, dur bakayım. Oha. Dur bakayım, ben bunu hallederim ya sanki. Allah dur. Hocam kırılacağım. Oha.
Abi sakinliğimi kursam ben bu oyunu alacağım, dur bekle. Aldım vallahi aldım. Yani çökertme oyunumu, vallahi bayıltırım seni ha. Bak çökertme oyunumu. Vallahi bayıltırım seni. Tamam bir tane daha açtık abi ayaküstü. Şunu da açtık. Şimdi dur bakayım. Şunu sen sağa yatır bakayım bir. Heh, burası gelsin bana. Burada ne bulabilirim? Pac-Man dövmesi güzel olmuş bu arada, beğendim. Burada ne bulabilirim? Kayda değer bir şey. Oha çok fazla kod var lan. İlk insanlar falan var şurada. Dur bakayım. 1 0 0 1 1 0 1. Şu an tamamen sallıyorum bak. Ya bunu benim bir şeyle bulmam lazım sanırım ya. Şöyle bakalım tekrardan. Şöylemesine. Yok tamam. Ha. Şunu bulduk. Şunu bulamadık mesela. Dur bakayım. 1 1 mesela. 0 1 1 1 0. Yok olmadı. Şunlar peki 0 olsaydı. 0 0 0 1 0 0 0 1. Aha. Yaptık vallahi yaptık. Şuna baktım gene bak. Tamamen şuna bakarak yaptım. <laughs> Allah'ım gelen tipe bak ya. Vallahi anlamıyorum ya. Buraya farklı bir konu almak istiyorum ben ya. Bambaşka bir komut yok mu bunun için ya böyle? Bu tek değildir bak. Vallahi bu tek değildir. Mesela 1, 3, 2, 2, 3, 1. Sola yatır. Şimdi ne yazabilirim buraya? Hani yazmamın da bir mantığı olmak zorunda. Şimdi. Şunu açabiliyor muyum şunu? Aha. Bu ne? Aa yerim genişledi. Biraz garip bir cümle oldu. Tek bunu bir sıfıra bakayım sen be. Sıfırlayamadık NT'yi. Tamam şöyle yapalım. Abi böyle olmaz söyleyeyim. Biraz daha bakayım. <laughs> Yanlış yere yatırdım ay. Tamam.
One eternity later.
Şimdi 1, 3, 4. Dur bu değil. 1, 2, 4, 3'ü deneyebilirim sanırım. Aynen öyle tamam. Ya ben de hani bilirim kendim bulmayı bunları da çok zor. Şimdi burada bir şey var. Bunun inan bilmiyorum.
He. Bilmiyorum bunu inanın. Bunu cidden bilmiyorum. Şimdi mesela 1, 2, 3, 4 denesem. Yok. 4, 2, 3, 1, 1, 2, 3 fark etmez şu an. Başka bir komut var mıdır acaba? Ne yapabiliriz abi? Şu an 1984'te miyiz lan? Oha. İleri alalım bakalım biraz. Hatta buraya yarısı kendisi geldi. Yarısı olarak geldi hatta. Heh, çıktı gene. Bu ne? Lan dur. Bunu evet mi verelim? Abi bir dakika. Oyun tanıdık geldi mi? Al sen bunu kral. Evet mi çekeyim illa? Ama bir şey oluyor. Oh, Arstotzka herhalde buraya da geldi en sonunda. Evet, onu fark ettik, tamam. Yay, Arstotzka logosunu aldık. Güzel gönder. Güzel, çok güzel gönder olmuş bu arada. Ben beğendim. 2 2 3 1 tamam. <clears throat> Gene sol yatır. 8 2 3 2 miydi? Tamam. Sen tam tersleri alalım. Bunu şeyi zamanı. Oha, nereye gittik lan? İlk insanlara mı gittik? <laughs> İlk insanlara gittik evet. Şey diyeyim lan? Uzay şeyi. Geleceğe dönüş pardon. Uzay şey değil, geleceğe dönüş onun adı. Linç yemeyelim boş boşuna. Sonra sorun çıkar. Sonra sorun çıkıyor. Şimdi. Tekrar açtık. Yatır sola bunu oğlum. Tamam, bir de böyle bir şey yazalım. Çıt tutmadı, tamam. Bakalım ya, tamam, tam olarak bakıyorum sadece şu anda. <clears throat> Tamam. Şöyle yapsak mesela. Aha. Oo, arkadaki şey yapacağız. Oha. Dur. Aa, böyle mi ya? Böyle çıkmıyor mu? Ben mi yanlış duyuyorum lan? Tıt tıt. Bundan tam tersi mi acaba? Dur bakayım, şöyle deneyelim. Heh. Tamam. Şimdi doğru duydum, tamam. Oo, meteorlar. Aldık. Güzel. Oh be ulan, ne uğraştırdı yanlış şaka maka ha. Derken videomuz 20 dakikayı bulmuş. Ne yapalım? Ne edelim? Videoyu bitirelim efendim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben bu serinin devamını çekmeyi çok isterim bu arada. Oyun harbi inanılmaz bir oyunmuş bu arada. Her şeyi batırdık, bir dakika dur. 2, 2, 3, 1. Tamam. Oyun gayet güzel bence. Ben beğendim. Eğer aranızda beğenen varsa bunu belirtin bana. Ki devamını çekebileyim.
Her neyse tamam. Daha fazla oynamayacağım oyunu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane son bitirmişiz. Oyun toplamı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane son kalmış yani o 25 tane son var oyun totalde. Bir kısmını bitirememişiz. Sıkıntı yok. Ben bu oyunu iki videoda bölerim yüksek ihtimalle. Bu ilk videosu, diğeri ikinci videosu olur. 20 dakika 20 dakika atarım. Veya daha kısa süre hani böyle boş şeyler keserek falan. Her neyse umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla için abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Ha bu arada like atmayanları valla şimdi döveceğim ha. Vallahi gelin bak. Vallahi geliyorum beyler. Geliyorum evine vallahi bak.